Başlı başına. Akar asa suyu onun gözyaşı. Yeşerdi hikmeti mahbub çağında. Akar asa suyu onun gözyaşına. Aşk ateşi içten içe yanardı. Her an gönül sazı telsiz çalardı. Dört mevsim onun için bahardı. Akar asa suyu onun gözyaşı. Evrene aşina dönüyor çarkı. İsmine Musama söylenir akı. Maddede manada özleşir farkı. Akar asa suyu onun gözyaşı. Aşkına aşk katar toprak anası. Mantarlı Kuzpınar gönül ovası.